Selam, nereye?
Şuradan taksiye bineceğim.
Emrah bıraksın seni. Ya da gel ben bırakayım.
Ya ben çiftlik evine gidiyorum. Çetin bilmesini istemiyorum.
Tamam. Hadi ben bırakırım seni, gel.
Ben de eve gideyim artık. Yani Fatma da babamın kızı değil, değil mi?
Tabii tabii. Biz nasıl olsa buradayız zaten Pervin. Hadi sen git.
Gel Salim gel.
Alo.
Ne yaptınız Mine? Ne zaman alacaklar Ayşe'yi nakil için?
Ablanın nakil bitti. Şimdi kontrol altında tutuyorlar birazcık.
Ha.
Gül vereyim abime.
Sağ ol abla.
Senin yanında biri mi var?
Taylan var.
Ben kapatayım o zaman.
Ya dur bir dakika ya. Allah Allah. Ayşe nasıl? Ne dedi doktor?
İyi, bir gelişme olursa ben ararım seni.
Hayret bir şeysin ha.
Sen boşuna üzülüyorsun ya. Taylan Bey'in hayatı hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor işte.
Nasılmış Ayşe?
Nakil yapılmış. Bekliyoruz işte. Sen konuşmadın mı Mine'yle?
Mine artık benimle görüşmek istemiyor.
Vay. Bayağı bir şey kaçırmışım bana ya.
Sen haklıydın Selen. Ben Mine'yi çok üzdüm.
Keşke haklı olmasaydım. Niye görüşmek istemiyor seninle? Ne yapsın ona? Gerçi tahmin etmesi zor değil ama.
Bu konuyu konuşmasak olur mu?
Olur.
Çetin ne yaptı?
Bu sefer ben üzdüm onu galiba. Ya her şey çok karışık. Seda ölmemeliydi. Yani tamam deliydi biraz ama gencecik kız ya. Ha diyorum acaba bir sevgili buldu. Adam manyağın teki çıktı. O mu bıçakladı kızı ama... Ya öyle değilse?
Hadi sen de üzülme artık. Ne yapalım işte. Ölenle ölünmüyor ki. Ama katili elbet bir gün bulunur.
Bulunacak inşallah.
Kombiyi de yaktım.
Sağ ol.
Ya istersen ben de kalayım burada. Ne bileyim, yalnız kalmanı istemedim.
Kalma. Ben korkmam yalnızlıktan. Sen yalıya geri dön.
Peki. Hadi konuşuruz.
Sen de yanlış adammışsın Taylan. Yanaşma dedim Mine'ye. Üseceksin onu dedim. Ama Asiye'yi dinleyen yok ki.
Oldu sonunda istediğin. Taylan sana kaldı.
Taylan'la işim olmaz benim. Geleceğim yere bıraktı gitti. Kızım kardeşiz biz. Aramıza bir erkek giremez. Kafana sok şunu. En çok biz düştük. Biz biliriz ayağa kalkmayı. Tamam mı Mine?
Tamam abla.
Ağlıyor musun sen?
Yo, iyiyim.
İyi ol Mine. Ya bugün ne oldu biliyor musun? Ay çok fena ya.
Ne oldu?
Seda vardı ya hani. Ölmüş kız. Öldürmüşler yani.
Ne?